Evet arkadaşlar, öğrencilerin değerlendirme sürecine katılmasından bahsedeceğim. Bu başlık böyle arada derede bir başlık ama böyle toparlamak daha güzel oluyor. Öğrencinin değerlendirme sürecine katıldığı 3 tane ölçme aracı var. Bu öz değerlendirme, akran değerlendirme ve grup değerlendirme olarak karşımıza çıkıyor. Aslına bakacak olursanız çok, çok da detaylı anlatmaya gerek yok. Bazen yayınlar, özür dilerim, bazen ÖSYM şöyle sorular sorabiliyor. Şimdi hadi bakalım bu ölçme aracı nedir diye sana soruyor. Bir bakıyorsun, yönergeyi okudum. Evet, hayır. Çocuk kendini değerlendiriyor. Yönergeyi okudum. Evet. Plan yaptım. Şöyle. Plan yaptım. Evet. Zamanında bitirdim. Yok hayır, zamanında bitirmedim şeklinde. Çocuk kendine soru sorup kendini puanlıyorsa bu öz değerlendirme formudur. Öz değerlendirme formu olduğunu buradan anlıyoruz. Şimdi buraya gelelim hızlıca. Akran değerlendirme nedir? Yönergeyi okudu. Kim okudu? Arkadaşı okuyup okumadığına bakıyor. Yönergeyi okudu. Ne derecede okudu? Ha, bu sefer evet hayır değil de ne derecede okuduğunu gösteriyor. Yönergeyi iyi okudu ya. Çok çok sağlam okudu ve yerine getirdi falan. Plan yaptığı çok kaliteli bir plan yaptı arkadaşım. Zamanında bitirdi. Yani sonlara doğru bitirdi. Zamanında bitirme davranışına 2 vereceğim dedi. Ne oldu arkadaşlar? Bir öğrenci arkadaşına soru yönelterek verilen yönergelerle, verilen ölçeklere cevaplar vererek arkadaşını puanlıyorsa akran değerlendirmedir. Yani öz değerlendirmede kendine soru yöneltip kendini değerlendiriyor. Akran değerlendirmede soruyu arkadaşına soru sorup arkadaşını değerlendiriyor. Grup değerlendirme ne olabilir? Bakalım grup değerlendirme olduğunu anlayabilecek miyiz? Anlayacaksın, ÖSYM'nin soru tarzlarında da bu da var, tekrar söylüyorum. Grup üyeleri görev dağılımı yapmış. Evet. Grup üyeleri uyum içerisinde çalıştı. Evet. Grup üyeleri iletişim kurdu. Hayır, çok kötüydü iletişimleri. Birbirleriyle hiç iletişime geçmediler şeklinde puanlama yaptın. Buradaki soruları kime sordun? Grup üyeleri de soru sorarak grubu değerlendirdin. O yüzden buradaki ölçüm aracı ne diyeceksiniz? Grup üyelerine soru sorarak bir değerlendirme yaptığımız için grup. Arkadaşıma soru sorarak arkadaşımı değerlendirdiğim için akran, kendime soru sorarak kendimi değerlendirdiğim için öz değerlendirme formu. Şimdi arkadaşlar özelliklerini yazacağım da. Bir de şöyle hangi ikisi birlikte kullanılmıştır diyebiliriz. Kendime soru sorup evet hayır diye puanladığım için hem öz değerlendirme hem de burada iki yönergeden oluşan bir ölçme aracıyla puanlama yaptığım için nedir? Kontrol listesi. Listesinden yararlanıldı. Arkadaşıma soru sorarak bir davranışı 1'den 4'e kadar puanladığım için burada hem akran değerlendirmeden hem de 1, 2, 3, 3'ten daha fazla bir yönergeyle puanlama yapıldığı için derecelendirme ölçeğidir.
Hem grup değerlendirme yapılıp hem de iki yönergeden oluşan bir yönerge olduğu için bu nedir aynı zamanda? Kontrol listesi. Yani şey diyeceksin. Hem grup değerlendirme hem de kontrol listesinden yararlanılmış diyeceksin. Hadi özelliklerine bakalım. Öz değerlendirme. Verilen yönergelerle çocuğun kendini değerlendirmesi. Verilen yönergeyle yazmayacağım. Öğrencinin kendini değerlendirmesi. Çocuğun kendini değerlendirmesi ne gibi avantajlar sağlar? Çocuk kendi üstün ve eksik yönlerini görür. Bir sonraki süreçte daha iyisini yapmaya yöneltir. Yansıtıcı düşünmeyi geliştirir. Tekrar söylüyorum. Çocuk hatalarını görür, hatalarından ders çıkarır, daha iyisini yapmaya çalışır arkadaşlar. Bu arada kendine soru sorarak belli ölçütlerle kendini eleştirdiği için eleştirel düşünme becerisi geliştirir. Eleştirel. Sonuçta kendini puanlıyor, kendini değerlendiriyor. Kendini değerlendirdiği için eleştirel düşünmeyi geliştirir. Peki ne gibi dezavantajı vardır diye şöyle soruyorum. Subjektif olabilir. Yani çocuk kendine karşı puanlama yaparken gerçekten objektif davranmayabilir, subjektif olabilir. Subjektif olabilir diye düşüneceğiz. Bu arada öz değerlendirmeyle çocuk kendi çalışmalarıyla arkadaşının çalışmalarını kıyaslama şansı bulur mu? Hayır. Sadece kendi çalışmalarına, kendi performansına yönelik bir puanlama yaptığı için çocuk kendi çalışmalarıyla arkadaşlarının çalışmalarını kıyaslayamaz. Kıyaslama yok. Kıyas olmaz. Kıyas yoktur. Sadece kendi çalışmalarını gördüğü için. Bu kadar arkadaşlar. Gelelim akran değerlendirme. Öğrencilerin arkadaşını değerlendirmesi. Öğrencinin diyelim akranını değerlendirmesidir. Artık soruları burada iğneyi kendimize, çuvaldızı burada ne yapıyoruz? Arkadaşımıza batırıyoruz. Öğrencinin akranını değerlendirirken burada yine yansıtıcı düşünme becerisi gelişir mi? Yine yansıtıcı düşünme becerisi gelişir. Çünkü yansıtıcı düşünme hem kendi hatalarından ders çıkarma hem de başkalarının hatalarından ders çıkarmayı da kapsar. Arkadaşlarının hatalarını görür, arkadaşının hatalarını görür, oradan ders de çıkarabilir. Tamam mı canlarım? Aynı zamanda yine eleştirel düşünme becerisine sahip olabilir. Belli ölçütlerle arkadaşı eleştiriyorsun çünkü. Yine subjektif olabilir. Yine subjektif olabilir. Çocuk arkadaşını puanlarken objektif davranmayabilir. Gerçek düşünceleri ortaya koyamayabilir. Sevdiği arkadaşıysa yanlı davranabilir. Sevmediği arkadaşıysa yine olumsuz yönde yanlı davranabilir diye düşünebilirsiniz. Kıyas olabilir mi?
Kıyas artık var. Kıyas var derken ya ben arkadaşım yönergeyi çok iyi okudu ama ben yönergeyi o kadar iyi okumamıştım ya. Arkadaşım burada benden daha başarılı diye çocuk kendi çalışmalarıyla arkadaşların çalışmalarını kıyaslayabilir diyoruz arkadaşlar. Gelelim grup değerlendirme. Öğrenci grup üyelerini değerlendirir. Öğrenci grup üyelerini değerlendirir. Peki çocuk grup üyelerini değerlendirirse iletişim becerisi gelişir mi? Olabilir. Grup hangi iletişime sahip? Grup birlikteliği nedir? Grup dinamizmi ne durumda? Grupta olumlu bağlılık gelişti mi, gelişmedi mi gibi sosyal öğrenme ile ilgili geri bildirimlere sahip olabilir diye bilmeniz yeterli. Grubun, tekrar söylüyorum, iletişim becerisi, grubun kendi aralarında ne kadar çalışıp çalışmadığı, grup kendi içerisinde ne kadar bir olumlu bağlılığa sahip olup olmadığı konusunda bilgi sahibi olur. Öğrencilerin değerlendirme sürecine katılması bu üç başlıkta inceleniyor arkadaşlar. Bu üç başlıkta bizim ölçme araçları, klasik çağdaş ölçme araçları ve test hazırlama süreciyle ilgili son başlığımızdı. Bundan sonra istatistiğe geçiyoruz arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum.